Elifciğim, şimdi biz seninle çizgi çalışması yapacağız kızım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başlayalım o zaman.
Hayır, oraya basma, basma, basma oraya.
Buraya seninle dik çizgi çizeceğiz.
Bunu mu oynayacaksın?
Dik çizgimizi nasıl yapıyoruz?
Gel. Oynayalım bunu.
Kalemimizi alalım. Buradan başlıyoruz ve
Bir balık tutalım mı? Tutalım balıklarımızı gel.
bu çizgiye kadar düz bir şekilde çiziyoruz, tamam mı? Al bakalım.
Balık tut.
Evet, harikasın işte böyle.
Aha.
Evet.
Koy.
Harikasın, çok güzel oldu. Üçüncü satırımız bitti. Şimdi dördüncü satırdayız. Hadi burayı da yapalım. Aferin güzel kızıma. Süpersin. Şimdi diğer çizgi çalışmamıza geçelim.
Yapalım mı? Bıdı bıdı yapalım mı?
Şimdi seninle buraya yuvarlak çizeceğiz. Ver bana kalemi, önce sana göstereyim.
Bıdı bıdı yapalım mı?
Buradan başlıyoruz. Ve böyle yuvarlak çiziyoruz. Al bakalım.
Elini çek ağzından buradan.
Harikasın, çok güzel gidiyorsun.
Çek ağzından elini.
Bitti, süpersin, çok güzel çizdin. Şimdi yuvarlaklarımız tamamlandı. Sırada eğik çizgimiz var. Sana ben eğik çizgiyi göstereyim. Buradan başlıyoruz.
Başla.
Buraya kadar. Hadi bakalım, devam et.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Batın üstüne gel.
De.
Yoksa ayakkabımızı giymek zorunda kalırız.
Harikasın, çok güzel çiziyorsun. Bitti, harikasın. Çizgilerimizi tamamladık. Süpersin.
Ben
Evet Elif'ciğim, şimdi seninle birlikte örüntü yapacağız. Tamam mı? Hazır mısın?
hazırım.
Evet, bak bakalım. Fasulye, fasulye, çubuk. Aynı şekilde örüntüyü devam ettir.
Fasulye.
Evet.
Aferin güzel kızıma.
Çubuk.
Buraya.
Fasulye.
Evet. Sonra.
Çabuk.
Harikasın güzel kızım.
Fasulye fasulye.
Evet.
Çabuk.
Güzel. Aferin sana şimdi.
Fasulye fasulye.
Evet. Böyle yanına koyalım.
Çabuk.
Evet.
Fasulye fasulye.
Evet.
Çabuk.
Harikasın güzel kızım. Çak bakalım. Süper yaptın. Aferin sana. Şimdi çubukları ver bana. Fasulye bu. Çubukları ver. Tüm çubukları ver. Evet.
Purple. Purple.
Şimdi çubuk fasulyeleri ver. Aferin güzel kızıma. Çok güzel yaptın.
Seçil, bugün atma tutma çalışacağız.
Tamam öğretmenim.
Al bakalım. Duvarda geometrik şekiller var. Ben sana söyleyeceğim. Onların içine atıp tutacaksın topu, tamam mı? Tamam, hadi başlayalım. Kare, duvara bak. Tamam. Dikdörtgen, üçgen. Aferin. Kare.
Kare.
Daire. Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Aferin. Üçgen. Kare. Kare. Kare hangisiydi?
Evet.
Evet. Bir daha at. Kare. Daire.
Daire.
Aferin. Kare.
Kare.
Dikdörtgen. Tamam. Tekrar başladığın yere gel. Üçgen.
Üçgen.
Üçgen. Dikdörtgen.
Şurada.
Evet. Hayır, bu kareydi. Bu neydi?
Evet. Dikdörtgen.
Evet, dikdörtgen. Kare. Daire. Kare.
Kare.
Üçgen. Aferin sana. Üçgen. Kare.
Kare.
Dikdörtgen. Daire. Daire.
Daire.
Kare. Aferin. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Hangisiydi?
Evet, buydu öğretmenim.
Evet. Üçgen.
Üçgen.
Aferin. Kare.
Kare.
Daire.
Daire.
Kare.
Kare.
Dikdörtgen. Üçgen.
Abi merhaba.
İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Ben de çok iyiyim. Hadi gel bakalım şunların bir isimlerini sayalım.
Evet.
Bu ne?
Yapıştırıcı.
Evet. Bu ne?
Makas.
Makas. Bu?
Tahta kalemi.
Tahta kalem. Evet. Bu?
Karton.
Karton ve kağıt değil mi? Şimdi bizim önümüzde makasımız, yapıştırıcımız, kağıdımız ve kartonumuz var, tamam mı? Bir de kalemimiz var. Bununla birlikte seninle bir etkinlik yapacağız, tamam mı?
Ne?
Merak ediyor musun ne yapacağız?
Aha.
Tamam. Önce senin ismini ben şuraya kocaman bir yazayım. Bu etkinliğin sonunda sana yıldızlar vereceğim, tamam mı? Koydum buraya. Hami ismine. Ne yazıyor burada?
Hami yazıyor.
Evet, Hami yazıyor değil mi? Şimdi yaptığın her istediğin şeyi yaptıktan sonra sana orada bir tane yıldız vereceğim, tamam mı? Ne yapalım biliyor musun önce? Bunun rengi ne?
Beyaz.
Beyaz mı bu?
Yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil.
Bence siyah bu.
Siyah.
Evet. Siyah kartonumuzun üstüne elimizi bir koyalım. Elimizin resmini çizelim, olur mu? Ama şöyle kocaman yerleştirelim. İyice de açalım ki kolayca keselim. Aferin. Şimdi kocaman bir alkış hak ettin. Çak bakalım. Bir de yıldızını veriyorum. Anlaştığımız gibi, söz verdiğim gibi. Üçüncü yıldızını da aldım benden. Tamam mı? Hami, çok güzeldi. Şimdi senden ne yapmanı istiyorum biliyor musun?
Hı.
Beni dikkatli bir şekilde izlemeni ve benim yaptığımın aynısını yapmanı istiyorum. Elimi tuttum. Sanki bunlar tırnaklarımızmış gibi ucundan böyle çok hafif bir şekilde kesmeni istiyorum. Tamam mı?
Evet. Yapış.
Böyle. Ben senin nereden keseceğini göstermek için küçük küçük noktalar da koyacağım. Bu noktaların üzerinden tırnak kesiyormuş gibi küçük küçük keseceğiz, tamam mı? Sonra bir yerden bir yıldız daha alacağız. Hadi bakalım.
Ne?
Hadi bakalım. Nokta noktaların oradan sanki tırnak kesiyormuşuz gibi keseceğiz. Şöyle tutsan daha kolay yaparsın.
Ne böyle?
Aha öyle. Ucunda.
Çıkıyor, bu çıkıyor.
Bastır öyle çıkmasın. Çok iyi yapışmamış demek ki. Tamam, çok güzel. Şimdi sıra onda. Diğerinde. Onu da bastır.
Bu da çıktı.
Yapıştıralım. Şöyle bastıralım buradan. Şöyle tut şurada. Tam benim tuttuğum gibi. Ben tutayım mı?
Kes bakalım hadi. Bir dakika. Heh, orada. Çok güzel. İyi yapıştırdıkça.
Başladık. Sıvı yağ al İlayda. İçine dök. Evet. Güzel. Tamamen dök. Birazcık daha kaldı içinde. Güzel. Şimdi sütü al. Sütü al dök. Yavaş. Eğ birazcık. Şekeri al. 5 kaşık şeker koy. Dolu dolu koy, tamam mı? Dökerken say. 1. Sesli söyle. 2. 3. Biraz daha doldurabilirsin. Tam doldur İlayda. Çok güzel. Elini yumruk yap, böyle bastır. Heh, evet, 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 işte böyle. Yap, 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 yap. Yap, toparlanır o, sen merak etme. Koydun. Ortasına. Oo, süper oldu. Vallahi benimkinden daha güzel oldu. Bir tane de bir küçük al. Koy ortasına. Süper. İlk şeklimizi hemen buraya koyabiliriz. Al bunun içine koy. Tamam. Şimdi yine bir tane daha daire yap, tamam mı İlayda? Ya da istediğin gibi yap. Bak bunlara bakarak da yapabilirsin. Başka bir şey de yapabilirsin, tamam mı?
14'ün altı yok ama gerçi adam
Yap bakalım ne yapacaksın.
8 ile 9 arasını vermiş. 25 dakika
Tamam, koy oraya. İlayda bize böyle bir şekil yaptı. Bence çok güzel. Kurdele şekli. Bir tane daha al.
Koyunca biraz da orada düzelt İlayda. Üstten böyle düzelt. Tamam. Hadi bir tane daha al. Şu salyangozu denemek ister misin? Böyle ince bir tane yapıp yere koy. Böyle içine doğru kıvır mesela. Hı, biraz daha yap. Biraz daha uzat. İyice şöyle uzat. Tamam. Koy şimdi yere. İçe doğru kıvır. Evet, evet, evet. Aynen öyle. Tamam. Nasıl? Çok güzel oldu. Tamam, bak bu da bir şekil. Hadi al bakalım. Şimdi istediğin gibi yap. Ne istiyorsun onu yap. Hepsini koy.
Özkan günaydın. Nasılsın?
Yok.
Neler yaptın dün? İyiyim ben de. Dün neler yaptın evde? Dün ne yaptın evde?
Merhaba.
Evdeydin direkt.
Evet.
Biz görsel sanatlar dersinde resim çiziyoruz, biliyorsun.
Evet.
Resimde de kendi günlük yaşam alanımızı çizdik. Yani yaşam alanımız neydi?
Evet.
Evini çizdin.
Evet.
Evin kaç odalı olduğunu, nerede yaşadığını, nasıl yaşadığımızı çizdik.
Evet.
Onları da şimdi biz ne yapacağız şimdi? Burada Türkçe dersimizde bu görsellere bakacağız, yorumlayacağız ve yazacağız. Bunları sana da yazıya dökeceğiz, tamam mı? Şimdi burada 3 tane resim var. Sence bu çocuk ne yapıyor? Veya adı ne olsun?
Ali.
Bu Ali olsun. Burada ne görüyorsun?
Ayakkabıcı.
Tamam. Bu çocuk farklı bir çocuğa benziyor. Kıyafetleri farklı.
Evet.
Bu ne olsun? Bu da Ali olsun veya.
Evet.
Ne yapıyor bu çocuk burada?
Oturuyor hocam.
Oturuyor. Peki ayağında ne var?
Ayakkabı hocam.
Peki bu resimden ne çıkarabiliriz? Cümle kursak ne yazabiliriz?
Ali ayakkabını giyiyor hocam.
Çok güzel. Aferin sana. Gel yazalım hadi. Ali. Evet. Ayakkabısını. Cümle içinde küçük A yapıyorduk. Evet.
Nokta. Aferin, güzel. Şimdi yine aynısına devam edeceğiz Emirhan. Çocuğun adı ne olsun?
Bilmiyoruz hocam.
Ne?
Bilmem ki.
Tamam, ne istiyorsan olsun.
Hiç fark etmez.
İstiyorsan Ali'den devam edebiliriz.
Olur hocam.
Ali olsun. Bu ne?
Ali süt alıyor hocam.
Çok güzel. Bakalım doğru mu? Evet, Ali süt alıyor. Güzel. Yazalım. Çünkü ağzına götürmemiş, içmiyor. Eline aldı.
Şey, bundan sonra bitirebilirsin etkinliği hocam.
He, tamam, tamam, tamam. Ali süt. Boşluk bırakalım biraz. Alıyor. Alıyor. Nokta. Emirhan, dersimiz burada.